Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz, ben Berkant. Bugün pek çok web sitesinin satmış olduğu random hesap dolandırıcılığından sizlere bahsedeceğim. Pek çok kardeşimiz bunlara inanıp çünkü pek çok random hesaplar satın alıyor ve sonunda bunlar dolandırılıyorlar. Peki bu random hesaplar nasıl elde ediliyor ve nereden alınıyor? Günümüzde ne yazık ki pek çok random hesap satan web sitesi mevcut ve bu web siteleri belki de farkında olmadan pek çok gencin hayalleriyle oynuyor. beş T L, on T L, yirmi T L, yirmi beş T L sattıkları bu random hesapların şifrelerini belki bir gün, belki de bir saat sonra değiştiriyorlar. Ne yazık ki bunların videolarını çeken de pek çok YouTuber mevcut. on T L random hesap aldım, yüz T L random hesap aldım, şu çıktı, bu çıktı diyerek pek çok insanın random hesap almak için teşvikte bulunuyorlar. Ancak alınan bu random hesapların çalındığını, sonradan değiştirildiğini veya çalıntı hesap olduklarını asla videolarında söylemiyorlar. Çünkü onlar sadece kendi paralarına bakarlar. Sponsorlardan aldıkları ücretleriyle hayatlarını geçindirmeye çalışırlar. Ancak on üç on beş yaşındaki çocukların almış olduğu hesaplardaki yirmi T L'nin çalınması onların hiç umurlarında olmaz. Google'a Valorant random hesap yazdığınız zaman ekrana gerçekten pek çok site çıkıyor. Bunlardan çoğu gerçekten piyasada isim yapmış web siteleri ve siteleri gayet kaliteli. Diğer hesap alım satım olsun, ne bileyim e, Valorant Point olsun, pek çok şey satıyorlar sitelerinde ve bunları güvenli insanlara teslim ediyorlar. Ancak üç kuruş beş kuruş fazla kazanmak için Valorant random hesap satmaları bana hiç etik gelmiyor. Arkadaşlar Valorant random hesapların yüzde doksan dokuz virgül dokuzu çalıntıdır ve sizlere asla kalıcı olarak bu hesaplar verilmez. Şunu diyor olabilirler: biz bunları insanlara söylüyoruz, almasınlar. Öyle bir şey olabilir mi? Öyle bir şey olamaz. Çünkü bunu açıklamalarına küçücük küçücük yazıyorlar. Yazsanıza kocaman. Bir saat sonra şifresi değişen random hesap diye. O zaman görelim delikanlılığınızı. Videoyu normalde gerçekten çok uzun tutar. Çok detaya inerdim ancak bunları anlatmak gerçekten çok zor. Çünkü dolandırıcı bir insanla uğraşmak ki tek başınaysanız bu olayda gerçekten işiniz çok zor. Ancak ben üstüne basa basa tekrardan söylüyorum. Valorant random hesap videosu çeken, Valorant random hesap çekilişi yapan, Valorant random hesap satan siteler ve sitelerdeki o satış yapan insanlar sizlerin üç kuruşuna beş kuruşuna göz dikmiş insanlardır. Arkadaşlar bu videoyu olabildiğinizce çevrenizde paylaşın ki artık insanlar otuz kırk T L verip parasını boşa göndermesinler. otuz kırk T L random hesap alıp bir saat sonra şifresi değiştirileceğini bile bile paranızı yakacağınıza gidin o paralarla sokaktaki canlarımıza en azından mama falan alın. Hem sizler için daha karlı olacaktır hem de sevap olacaktır. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Valorant random hesap dolandırıcılığına artık hep beraber dur diyelim. Videomdan keyif aldıysanız kanalıma abone olup video like atıp yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.